Ne konuşacaksın?
Kim bu karı?
Kim bu Karolin?
Ne oldu?
Ne oldu?
Benim?
Dilini mi yuttun?
Söyle.
Söyle bana kim bu Karolin?
Ne? Ne kolini?
Ne? Ne Karolin?
Sen inkar etmeye kalkma.
Sakın inkar etmeye kalkma.
Her şeyi biliyorum.
Her şeyi biliyorum ben.
Ne? Neyi biliyorsun?
Ne? Neyi biliyorsun?
Ne olmuş?
Ne olmuş?
Bana bak.
Bana bak.
Karın diye bir gavur karısıyla
Karolin diye bir gavur kızıyla ilişkin olduğunu biliyorum.
sakın
Sakın inkar edip daha fazla kendini rezil etme.
anladım. Sen buldun değil mi bunu?
Anladım. Sen buldun değil mi bunu?
Neyi buldun? Neyi buldun?
Neyi buldum?
Sana burada bir şey buldun mu diye sormuş.
Sana burada bir şey buldun mu diye sormuştum.
Eğlendin benimle. Eğlendin benimle.
Eğlendin benimle.
Yalan söyledin.
Yalan söyledin.
Ben mi eğlendim?
Ben mi eğlendim, ben mi yalan söyledim?
Evet.
Evet.
Diyene bak.
Heh, diyene bak.
Ver o mektubu bana.
Ver o mektubu bana.
Hangi mektubu?
Hangi mektubu?
Ver o mektubu bana oyun oynama.
Ver o mektubu bana.
Karolin'den gelen mektubu mu istiyorsun?
Evet onu istiyorum.
Evet, onu istiyorum.
Sevdim.
Sevgilin Karolin'in mektubunu mu istiyorsun?
Sevgilim Karolin'de gelen mektubu istiyorum.
O sürtüğün, o gavurun.
İstiyorum yeter.